Ankara'dan Samsun'a gelerek milli mücadelemizin 105 yıl önce başladığı Tütün İskelesi'nden başlayarak Havza, Samsun, Havza, Amasya, Çorum, Mecitözü, Kırıkkale ve Ankara güzergahını kullanarak 520 kilometre pedallayarak Ankara Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Mesut Özarslan'a şanlı Türk bayrağımız ve ata toprağını teslim etmeye gidiyoruz. Tabii bunu yaparken de Keçiören Belediyesi öncülüğünde yapmaya çalıştık. Şimdiden Keçiören Belediye Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz destekleri için. 13 sporcu 6 kişilik teknik ekiple 520 kilometrelik bir etaba başladık. Bu etap sonrasında da şanlı Türk bayrağımızı ve ata toprağımızı Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Mesut Özarslan'a teslim edeceğiz.
Başkanım buradayız.
19 Mayıs için Ankara'dan Samsun'a yolculuk yaptık. Samsun'dan bisikletlerimizle çıktık. Samsun, Havza, Havza, Amasya, Amasya, Çorum, Çorum, Kırıkkale ve Kırıkkale, Ankara olacak şekilde 13 sporcu olarak bisikletlerimizle yola çıktık. Ankara'dan, Giresun'dan, Adıyaman'dan ve Denizli'den sporcularımız var. Bu şerefli yolculuğu umarım kazasız belasız bir şekilde tamamlarız. Bu bizim için büyük bir onur olacak. Yaklaşık 520 kilometrelik bir turu 5 gün içinde tamamlayacağız.